Yeniden birlikteyiz, devam ediyoruz Net Bakış'a. Petrol fiyatlarındaki gerileme cari açığa olumlu yansıdı. Cari açık 2014 yılının tamamında bir önceki yıla göre yaklaşık 19 milyar dolar azaldı. 45 milyar 836 milyon dolar olarak gerçekleşti. Bu rakam son 4 yılın en düşük seviyesi.
Merkez Bankası 2014 yılı ödemeler dengesi verilerini açıkladı. Türkiye ekonomisinin kara deliği olarak anılan cari açık bu kez ciddi oranda geriledi. 2014 yılı cari açığı 45,86 milyar dolar oldu. Bu oran 2013'e kıyasla yaklaşık 19 milyar dolar azalış anlamına geliyor. Cari açığı artıran en önemli iki kalem enerji ve aramalı ithalatı. Petrol fiyatlarındaki düşüş enerji ithalatçısı bir ülke olan Türkiye açısından önemli. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan düşüşün önemini petrol fiyatları 10 dolar düştüğünde bizim cari açığımız milli gelire oranla yarım puan düşüyor sözleriyle ifade etmişti. Öyle de oldu. Gelişmelere paralel dış ticaret açığı 16,32 milyar dolar azalarak 63,59 milyar dolara geriledi. Net hizmet gelirleri 2,51 milyar dolar arttı. Birincil gelir açığında da 263 milyon dolar azalma oldu. Cari açıktaki gerilemenin 2015 yılında da sürmesinde dolar kuru ve petrol fiyatları belirleyici olacak.
Soğuk ve kar yağışı.